VanGölü T V ekranlarında yayınlanan Hayatın İçinden programı hayata dair her şeyi ekrana getirmeye devam ediyor. Programda bu hafta İl Emniyet Müdürlüğü'nün çocuklara yönelik trafik eğitimleri konuşuldu.
Projelerimiz var. Bir hareketine bakar hayat. Evet. Önce
VanGölü T V ekranlarında yayınlanan Hayatın İçinden programı hayata dair her şeyi ekranlara getirmeye devam ediyor. Programın bu haftaki konuğu Van İl Emniyet Müdürlüğü'nde Trafik Şube Müdürlüğü'nde görevli polis memuru Esra Akdağ oldu.
eğitimlere iki bin yirmi bir yılının Eylül ayından itibaren daha da çok önem vermeye başladık. Evet. Bizim trafiğin projelerimiz var. Bir hareketine bakar hayat, evet. Öncelik hayatın, öncelik yayanın ve trafik dedektifleri kapsamında biz e, abilerimizle birlikte okullara ziyarete gidiyoruz. Evet. Çocuklarımıza eğitim vermek amaçlı. Bu istatistiklere bakarsak iki bin yirmi bir yılında yüz on okula gidip dokuz bin altı yüz kırk üç öğrenci eğitim vermişiz. Şu anda üç aylık süreçte sekiz yüz yetmiş kişiye yine eğitim vermişiz. Biz bu okullara gittiğimizde ne yapıyoruz? Slaytlarımız var. Çocukların e, servis okullarına, okul servislerine binerken neler yapması gerektiği. İlkokul ve ortaokul çağdaki öğrencilerimiz servisten inerken, servisin önünden geçerken boyları yetmediği için servisçiler göremeyebiliyor. Evet. Onun dışında servise bindiklerinde emniyet kemerlerini takmalarını, evet. ayakta kesinlikle gezmemelerini, bunlara hem biz çocuklarımızla servise binip onlarla birlikte seyahat edip hem de seyahat esnasında anlatıyoruz.
Akdağ, eğitimlerde şu şekilde davrandıkları için çocukların psikolojik olarak daha çok iyi etkilendiğini de sözlerine ekledi.
Ayrıca biz bu şekilde davrandığımız için, çocuklarla birlikte servise bindiğimiz için psikolojik olarak daha çok iyi etkileniyorlar. Evet. Çünkü onlara ne yapmaları gerektiğini uygulamalar olarak anlatıyoruz. Her şeyi tek tek. Bizim bir de şu eğitimimiz var. Okul servis araçlarında, okul servis denetimimizde iki bin yirmi bir yılında bin yirmi sekiz tane şoförümüze eğitim vermişiz. Şoförlerimize eğitim verirken, örnek veriyorum, araç içinde sigara kullanmamaları, kesinlikle cep telefonu kullanmamaları, çocuklarımız bindiğinde emniyet kemeri kontrolünü bir şekilde sağlamalarını, bununla ilgili e, ailelerimizin, velilerimiz kesinlikle haklı kalmasın.